Pardon beyefendi, kusura bakmayın, elim kaydı. Şöyle uygun bir yere park edelim. Bırakalım buraya. Oo, burası hareketli bir yere benziyor. Bas kardeşim asansöre. Aşka gidelim. Bizi otomatik aşka götür. Hadi aç. Heh.
Way I see it, only thing waiting for you here is getting off or getting off.
Hayda.
Place your bets.
Ya sen diyor yapacaksın ya da o seni yapacak diyor. Hadi bakalım ne olacak. Biz bayağı Keanu Reeves'le kerhaneye gidiyoruz.
Saw two They must.
Hadi kardeşim hadi V, koş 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 koş.
Welcome to Clouds, where we know what you're looking for. Now for your safe word.
Samurai.
Samuray.
Scanning your personal profile. You should see compatible dolls in just a second.
Bunlar mı oluyormuş?
So who will it be, Angel or Sky?
Angel olsun. Ver Angel'ı bakalım.
Thinking Angel looks good.
I couldn't have chosen better myself.
Ne oluyor burada? Ha? Bak usulsüz bir şey görürsem kapattırırım burayı. Kerhanelerin Uğur Dündar'ı gibi bir şeyim ben. Ayağınızı denk alın. Ayağınızı denk alın. Nereye gidiyorduk biz?
Would have had pictures if I didn't have a certain brain parasite.
Burası mıydı bizim mekan? Hadi aç bakalım.
I'm Angel. Your angel.
<laughs> Lan Angel kadın değil miydi?
Is it? Here, take a load off.
Why not? Do what you do best.
<laughs> Oğlum ben niye çıplağım lan? Lan bu hal ne? Oğlum hangi ara çıkardın lan üstünü?
Do you think I see the big picture?
Abi aman kalkmadan, kalkmadan cevap ver.
Focus too much on details, minor ones, like Evelyn.
Please don't act like you know me. I just want some answers.
But are you asking the right questions? How can you change what has already happened?
Abi bu nedir ya? Nasıl girdik buraya? Allah seni kahretsin bir. Uzanalım mı? Bence uzanalım ya. Buraya kadar gelmişiz bir. Bir görelim be ha? Ne dersin bir? Uzanalım mı kardeşim?
I'll be shredded. I'll disappear.
Hadi bakalım.
There'll be nothing.
Madem çıplağız.
You can't know that.
Ha, çok çıplak değilmişim.
No.
Boxer varmış yine.
But I got a pretty good idea.
The thought of it doesn't sadden you?
Lan <laughs> sen dur, sen dur, hemen gelme. Bu da dünden razı diyeceğim de adamın görevi bu zaten ya.
I don't give a shit what you want.
You wish to do so much, thought you had time.
<laughs> Geliyor. Dur dur dur.
Şimdi ne olacak hakikaten?
So, where do we go from here?
Bir anda başlamayacaksın ama aman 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 dur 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 dur.
This is the part where I tell you.
Dokunmayalım ya. Bence dokunmayalım. Buradan sonrası sakat. Hazır buraya kadar kendimizi kurtarmışken basıp gidelim.
Samurai.
What? What happened? Did I do something wrong? Were you not satisfied? Don't ask for me again. Ever.
Seni üzmek istemezdim ama yapacak bir şey yok kardeşim. Lan bu ne oğlum, bu ne bu ne, Allah seni kahretsin lan. Silahla kapamasa sallanacak bir de yani o vaziyette tam. Karakteri görsem fark edeceğim. Karakteri göremiyorum ki. Yani böyle çıplak bir şekilde koştuğunu görsem müdahale ederdim belki ama artık çok geç. Bu kanala abone olmalı ve bildirimleri açmalısın. Bu kanala abone olursan bir daha asla üzülmeyeceksin. Night City'de şimdiki durağımız Jig Jig Sokağı. Her köşeyi saran renkli dükkanlarla alışverişin kalbi Jig Jig Sokağı'nda atıyor. Jig Jig Sokağı'na girer girmez soluğu Raiden'ın kerhanesinde aldık. Ani bir şekilde emekli olma kararı alan Raiden, Jig Jig Sokağı'na Mortal Kombat temalı bir kerhane açmış. İşler nasıl Raiden Bey? Efendim biliyorsunuz Cyberpunk çok kötü bir çıkış yaptı. Çok konuşuldu, çok tartışıldı ama neler söyleyeceksiniz? Vallahi abicim ben 20 senedir NPC'yim. Oblivion'ından GTA'sına kadar her türlü oyunda çalıştım. Bu yapılan ayıptır, ayıp. Ya benim dayımın kızının telefonu gitti bug'dan ya. Havada asılı kaldı, alamıyoruz. Nasıl alacağız biz onu? Ya nasıl alacağız kardeşim, insaf ya. Eniştemin de yüzü çıkmadı. Yılların NPC'si emekçi adamın yüzü yok oyunda ya. Ya bu adam çoluğuna çocuğuna nasıl bakacak? Nasıl eve gidecek ya? Ya gözünüzü seveyim, düzgün yapın şu oyunları ya. Acele etmeyin kardeşim.
Hey, you looking for some company tonight? Well, you found it, baby. Come on, baby.
Tamam yeter bu kadar. Biraz gerçek görev yapalım. Ya her şeyi bulmadık mı işte, daha ne istiyorsun anlamıyorum ki ya. Pizza kutusu, bardak, mardak ne varsa bulduk işte, daha ne kaldı? Ya sikerim beyin dansını, ben jig jig'e gidiyorum.
Come on, baby.
What's this one do? Use your imagination. Why do you think I came here? So I wouldn't
Yeah.
Bayağı sergi var burada herhalde.
Looking for,
Ya bu muhabbetten niye çıkamıyorum ben? Geç, geç, geç.
more. Won't find.
Neyin var diyelim bir de.
Got anything that might interest me?
Tam buradan çıkınca beni kurtarman lazım. Niye? Of Cyberpunk of. Sen ne yapıyorsun? Sen tam olarak ne yapıyorsun? Ha? Sen bunlardan mı istiyorsun? Utanıyor musun onlardan almaya? Ha? Babacık versin mi sana onlardan? Hangilerinden istiyorsun göster. Hangisi? Hangisi ama ben karar veremem ki. Kim bu mu? Hanımefendiye iki tane gösterdiğinden verebilir misin kardeşim? Burada beni dinleyen kimse yok galiba. Sen neye bakıyorsun? <laughs> Bu nasıl bir bakış? Sen bana mı bakıyorsun yoksa sergiye burada bunlara mı bakıyorsun? Neye bakıyorsun sen ya? Ha? Rahatsız mı oluyorsun? Ne alsam acaba? <laughs> Ben hala çıplağım değil mi? Hep, hep unutuyorum onu. Niye olmuyor? Param mı bitti?